Acaba beni kullanıyorlar mı? Bunu beni kullanmak için mi yaptılar? Ya beni kullanırlarsa düşünceleriniz çok fazlaysa, bu böyle sürekli aklınıza geliyorsa ve hatta psikolojiyle ilgilenme sebebiniz, bu videoları izleme sebebiniz, psikoterapiye gitme sebebiniz, kişisel gelişim kitapları okuma sebebinizin temelinde istismara uğramaktan, kullanılmaktan, sınırlarınızın ihlal edilmesinden duyduğunuz o yoğun korku varsa belli ki yani büyük ihtimalle siz geçmişte bunu çok yoğun bir şekilde yaşadınız. Ve bunu yaşadığınız yer büyük ihtimalle içine doğduğunuz evdi. İçine doğduğunuz evden başlayarak temelde size bakım vermesi ve sizi koruması gereken kişiler tarafından bile istismara uğramış olabilirsiniz, kullanılmış olabilirsiniz, çok korkmuş olabilirsiniz. Ee, tabii her hikaye birbirinden farklıdır. Ee, bazen ciddi sorunlar olabilir. Anne baba ayrılmıştır, ee, ebeveynlerden biri çok ilgisizdir, ee, yoksulluk çok fazladır, çok çocuk vardır. Ee, çocuklardan bir tanesi diğer kardeşin ağır yükün üzerinde taşımak zorunda kalmıştır. Ee, maddi olarak işte okulu bırakıp iş hayatına girip işte annesine destek olmak zorunda kalmıştır. Ee, hikayeler bazen çok dramatik ve travmatik de olabilir. Bazen de aslında böyle çok bir sorun yok gibi görünüyordur ama çocuk kendisinden bekleneni yapmadığında öyle bir bakışla karşılaşıyordur ki annesinden babasından böyle ona adeta ya bir bakış bile olabilir ya da bir söz olabilir. Öyle canı acıtıcı bir şeydir ki çocuk kendisini böyle gereksiz, değersiz, böyle bir pislik gibi, böyle fazlalık gibi ve bunu hissetmemek için yani annem surat asmasın, yani annem surat asarsa biz biterdik bütün ev. O yüzden o surat asmasın diye yapmak istemediğiniz şeyi yaparsınız, gitmek istemediğiniz yere gidersiniz. Çünkü gidecek başka bir yeriniz yoktur. O evdesinizdir, içine doğduğunuz evde, yani beş yaşındasın, sekiz yaşındasın, on yaşındasın. Ve o evde hayatta kalmak, o evden sağ çıkmak, kendini o evden kurtarmak zorundasın. Hayata başlamak zorundasın. Ve e, gidebileceğin daha iyi bir yer yok. Annen baban daha ne var ötesi yani gidebileceğin bir yer yok. Ama e, hepimizin hikayesi böyle çok harika hikayeler değil. Özellikle de bir e, psikoloji kanalında psikoloji videosu izleyen insanların e, muhtemelen yani tabii ki de yani hobi olsun diye hiç kimse benim terapi odası konuları kitabımın da arka kapağıdır. Yani insanlar can sıkıntısından falan terapiye gitmezler. Can havliyle aslına bakarsanız şunu da görüyorum yorumlarınızı okuduğum zaman bazen videolara bile can havliyle atıyoruz kendimizi. Bir acı var ve hemen bir cevap istiyoruz. Oysa ki arkadaşlar canımız acıyor. Tamam, çok güzel, iyi bir başlangıç. Psikolojiyle ilgileniyorsunuz, kendinize dönüyorsunuz. Bir dakika ya diyorsunuz, kendime bir yer açayım. Bir de ben varım artık, kendinizi fark etmeye başlıyorsunuz. Bunlar çok güzel şeyler ama bunun da bu noktada da bir sıkıntı var. Bazen psikolojiyle hele hele yeni ilgilenmeye başladıysak dengeyi bulmakta zorlandığımız bir konu oluyor. Yani onu, onu da konuşalım ama öncelikle onu söylemeden önce e, Yani kendinize döndünüz, kendinizi yani dediniz ki hayatta ya bir dakika bir de ben varım dediniz ve kendinize yer açmaya. Çünkü e, yani bir acı insanı bir noktaya getiriyor. E, dur birkaç şey var kafamda da. Dur tekrar sakin sakin sakin. Yavaş yavaş. Ee, insanlar e, kendilerini can e, acısıyla hatta can havliyle terapi odasına atarlar diye yazmıştım. O kitap elinizde varsa. E, psikolog, psikoloji videoları, psikoloji kitaplarına da biz bu şekilde sarılıyoruz. E, çünkü o kadar artık kendimizi ihmal etmekten ya böyle psikosomatik bir takım hastalıklar ortaya çıkıyor. Doktor diyor ki psikolojik işte migren oluyor, ülser oluyor, ürtiker oluyor, cildimize döküntü oluyor, sedef oluyor. Başka hastalıklar oluyor, kilo problemi daha çok genç yaşta, işte yumurtalığımda problem, benim işte çok bu kadar genç yaşta, menopoz bu kadar genç yaşta, ne bileyim işte böyle sıkıntılar ve doktor diyor ki hani böyle eklem ağrıları, romatizma, şeker, tansiyon. Doktor diyor ki hani biraz kendine dönmen lazım. Evet, kendimizi ihmal etmişiz ya da işte bel fıtığı, siyatik, aklıma sizin de vardır hani hikayenizde. Bazen hani acı o kadar ilerler ki bedenimiz böyle, Alice Miller Beden Asla Yalan Söylemez kitabını da okumuştur. Okuyanlar vardır. Okumadıysanız bu tür kitapları da böyle buradan ben çok tavsiye etmiyorum. Çünkü böyle çok dikkatli okunması gereken şeyler. Çünkü böyle kitapları ilk okuduğunuzda bir yoğun bir öfke ve yani sizi birazdan hani söyleyeceğim dediğim şey ona geldim. Sizi çok fazla e, ya o nasıl diyeyim, çok güzel bakın harika. Yıllarca tabii bu videoda benim cevap vermek istediğim e, esas soru da şu. Bunları yaşadığımızda şöyle düşünüyoruz. Yani e, biri bizden bir şey istediğinde ya şunu tutar mısın dediğinde böyle bir artık yani kuşkuculuk ve kötüye kullanılma şeması olarak da Mavi Oda'da hani konuşmuştuk. Böyle sürekli bir kuşkuculuk. Beni kullanıyor mu? Beni istismar hani desek yani şunu bir tutsana dese acaba altında ne var? Artık o noktaya sizi getiriyor ve e, kullanılma, istismara uğrama korkusu sizi yalnızlaştırıyor. Psikolojiyle bu noktada, bakın lafı toparlıyorum. Psikolojiyle bu noktada ilgilenip böyle kitapları birdenbire okuyup annenizin babanızın yaptıklarını hatırlayıp sinirleriniz bozulduğunda da şöyle oluyor. Şimdi psikoloji, kişisel gelişim, bakın bunlar çok güzel, harika. Ben de bir psikolog olarak çok size bu videoları hazırlıyorum. Yalnız psikolojinin bir açmazı var. Kişisel gelişimin zaten bir kördüğüm noktası bu. İşte öz şefkat, öz değer, öz bakım, öz sevgi, öz saygı, kendi, kendi değeri, kendi içim, kendi içime, içine bak, dışarı bakan rüya, içine bakan aydınlanır, içime, içime, yani içimizdeki e, karanlığa bakmaktan dışarıdaki aydınlığı unutuyoruz. Dışarıda bir dünya var, sürdürülmesi gereken ilişkiler var. Dünya bizim kendimizden ibaret değil, kendimize bakacağız ama insanlara da bakacağız, etrafımıza da bakacağız. Evet kullanıldık, evet istismar edildik, evet başımıza çok kötü şeyler geldi. E, burada sınırlar eğitim, Yani yeni başladıysak ve can havliyle kendimizi attıysak bir, arkadaşlar sakin, psikolojinin acili yok. Can, canınız acıyor. Canınız çok acıyorsa mutlak surette bir psikiyatrik görüşme, bir psikiyatri hekiminden randevu alın, destek alın. Onu da ihmal etmeyin gerekirse eğer sonrasında da kendinizle yavaş yavaş ilgilenin. Bu bir süreç, bu bir yol. Yılların ihmalini bir video, bir kitap, bir güzel bir sohbetle aşmak ve korkuları yenmek mümkün değil. Evet, can havliyle bir cevap arıyoruz. Bu cevap aradığımızda da en çok şunu söylüyor. Evet Tülay Hanım, yani çok güzel anlatıyorsunuz, çok güzel konular ama öze gelin. Yani sanki bir öz var, bir hakikat benim hakim olduğum ve ben de bunu <laughs> yani biliyorum da söylemiyorum böyle uzattığı, hani böyle eskiden ya tabii çok da kullanıldık burada magazin tarafından, şey tarafından, az sonra, az sonra. Bir haber diyorsunuz ki maç sonucu diyorsunuz internete. Maçın sonucu ne oldu? Bir sayfa, on tane sayfa dolaştırıyor sizi. Ama bu arkadaşlar psikoloji öyle bir şey değil. Ee, bazı şeyler var mesela. Bir gün önceki videoyu dinledim. Dedim ki ben bu videodaki mesela beş tane madde var. yirmi beş dakika anlatmışım. üç dakikada da anlatabilirim, sekiz dakikada da anlatabilirim. Ama o zaman bu akmaz yani. Bu içinize işlemez. Bu Irvin Yalom'un dediği cümleyi hatırlayalım. İyileştiren şey diyor, terapide iyileştiren şey ilişkidir. İyileştiren şey ilişkidir ve ben burada sizinle adeta karşımdasınız ve ben sizinle iletişim, yani gerçekten bir ilişkimiz var. Böyle bütün kalbimle böyle hissediyorum. Bütün kalbimle ki siz de bunu hissediyorsunuz. Bu böyle olursa birbirimize bu sohbet geçer. Yoksa ben topluluk sekmesinden yazarım size. Ne olacak ki? Önümde zaten bakın arkadaşlar ben bunları yazıyorum. Defterde var zaten bunlar. Defterden alırım size yazarım. Ne olacak ki? Kitapta da var, yazıyor zaten. Kitaba da yazdım. Ama bu Bu önemli, bu enerjinin birbirimize geçmesi önemli. O yüzden de e, anlıyorum sizi. E, İnternette bir soru soruyorsunuz ya da işte magazin az sonra, az sonra, az sonra diye size yirmi tane haber izletiyorlar. Hani bir özü var, onu bir söyleyecek alt tarafı. Yani MasterChef kim elendi, Survivor kim elendi, kim kim. Ya bir tane bir şey alt tarafı bazen hani akşam bir şey seyretmiyorsunuz, dizide ne oldu, bir sahne bir şey soruyorsunuz. Haberin devamına tıkla, devamına tıkla. Bu, bu böyle bir şey değil arkadaşlar. Bu sohbetler, siz kalbinizi açın, rahat olun. Hepsi geçecek. Bütün, yani siz niyet ettikten sonra saramayacağınız bir yara yok. Eğer istiyorsanız, gerçekten de niyetliyseniz, bu yolda devam ediyorsanız, yani bir artık hiç kimse sizi yaralayamaz. Bunun sebebi, niye yaralayamayacağını da ya da bu korkuları, bunları da detaylandıracağız ama iyileşirsiniz. Tekrar hayattan keyif alırsınız. Çünkü biliyorum ki çoğumuzda da şu var, hani ilgilenmeye başlarken yani böyle bakarsınız, dersiniz ki ya insanlara bak ya, ya bunlardan keyif alıyorlar, böyle çiçeklere bakıyorlar falan. Ah keşke ben de şöyle kafamı gökyüzüne çevirdiğimde mazeretler bulursunuz. Tabii onun maddi durumu, onun şusu, onun busu. Halbuki tüm imkanlar serilse siz hayattan o keyfi alamayacak kadar yorulmuşsunuzdur. Kendinize bakıyorsunuz, iyi yapıyorsunuz, kendinize dönmek çok güzel ama dünya Bizden ibaret değil. Kandırılma konusuna tekrar bunu bağlarsak, dünya kendimizden ve sadece kendimize bakarak, sadece öz şefkatle, sadece öz sevgiyle, sadece kendi içime bakarak, cevapları kendimde arayarak yolun anca yarısını gelebilirim. Çünkü bizim insan, insanın doğası insandır. İnsanın doğası insandır. Bizim birincil doğamız diğer insanlardır. Ama psikolojiye, bu tür Alice Miller'in Beden Asla Yalan Söylemez kitabını dikkatli okumaktan buraya geldik. E, psikolojiyle hani ilgilenmeye başlayıp bu tür böyle okumaya başladığımızda şöyle oluyor. E, diğerleri bizim hayatımızı mahvetmiş, bizi bitirmiş, bizi perişan eden ve bugüne düşmemize sebep olan ve mutlaka bağlantımızı kesmek zorunda olduğumuz düşmanlar oluyor. Nefret ediyorsunuz. Yani onlar artık diğerleri sınırımı ihlal etti. Bam. Bunu hani onlar artık bizim geçinmemiz ve işbirliği yapmamız gereken ya da bir yolunu geçinmek için bir yolunu bulmamız gereken insanlar değil, uzaklaşmamız gereken insanlar oluyor ve herkes. Ha tabii burada bakın net bir çizgi söyleyemiyorum. Evet, bazı insanlarla gerçekten ilişkimizi kesmemiz lazım. Ama burada işte dedim ya en başta bir denge meselesi var. Yani burada dengeyi korumak çok çok önemli. Neydi konumuz? Karşımdaki kişi beni kullanıyor mu? Gerçekten kullanmak mı istiyor yoksa e, yani gerçekten yardıma mı ihtiyacı var? Çünkü kıymetli arkadaşlarım şöyle oluyor. Bazen bu içinizdeki şüphe, o şüphecilik ve bir şema olarak da bu sizde oturduysa arkanızı dönüp gidiyorsunuz kesin yalan söylüyor diye ve doğru söylüyor. Ya gerçekten ihtiyacı varmış. Ne oluyor? O yapmadığınız iyilik için pişman oluyorsunuz ve diyorsunuz ki ben bunu da hissetmek istemiyorum. Gerçekten yardıma ihtiyacı olan birisine de dönmek istemiyorum ama artık kullanılmak da istemiyorum yani. Çünkü bazen iyilik yapıp pişman oluyorsunuz. Bir yaptığınıza da pişman ettirenler var. Yapıyorsunuz. Diyorsunuz ki ya ben hala mı akıllanmadım, yine mi beni kandırdılar? Şimdi arkadaşlar siz yetişkin bir insansınız. Hayatınızın kontrolü sizin elinizde. Siz istemezseniz ve izin vermezseniz ve gerçekten istemezseniz kimse sizi kandıramaz. Çok iddialı bir cümle. Düşündüğünüz kadar kandırılmazsınız. Yani e, kimse sizi öyle çok büyük kandıramaz. Yani bir kere yapar, ikinci izin vermezsiniz. Yani hala tufaya düşebiliriz. Çünkü ne demiştik ilk videoda bu kandırılma konusuna başladığımızda bizim temel olarak eğilimimiz inanmak ve güvenmek üzerine. Yani sekiz yaşında bir çocuk aslında o noktada annesinin yapması gereken işleri yaptığını, aslında annesinin o sırada bir anne olarak yapmadığını, açığı kapatmayı, bunu fark etmiyor. Annem benim iyiliğimi istiyor diyor. İnsanlar o yaşta çok sonraları bunları sorguluyorsunuz. Yani bunlar çok sonra ortaya çıkan gerçekler. Yetişkin bir insansınız. Artık hayatınızı siz kontrol ediyorsunuz. Bir kere yaparlar, iki kere yapamazlar. Siz çünkü buna dur diyebilirsiniz. Bunu unutmayın.
Siz istemezseniz kimse sizi yaralayamaz. Asla falan demiyorum bakın. Yani ya, tabii arada yaralar ama hani kolunuzu kanadınızı kıramaz. Hani bir <laughs> cimdik atar da hani kolunuzu kanadınızı kimse kıramaz artık. Siz e, izin vermediğiniz sürece. Peki diyebilirsiniz ki yo öyle değil. Yine oluyor. Yine başıma geliyor. E, kullanıldığımı hissediyorum. Mesela şöyle bir örnek vereyim. Geçen bir dizide de izlemiştim bu örneği de çok hoşuma gitti. Mesela kandırıldınız, kullanıldınız, kendinizi e, böyle şey yapıyorsunuz, böyle hissediyorsunuz. Diyelim ki cömert bir insansınız e, ve etraf, etrafınızdaki <laughs> nefes nefese etrafınızdaki insanlara böyle sürekli şey yapıyorsunuz. Şimdi bir kandırılma hikayesinden bahsedelim. Ee, çok cömert bir insansınız. Asla arkadaşlarınıza hesap ödetmiyorsunuz. Her seferinde Allah aşkına ben ödeyeyim diyorsunuz ve e, kimseye hesap ödetmiyorsunuz. Arkadaşlarınıza çok memnun, yiyorlar, içiyorlar. Çünkü diyorsunuz ki ya ben iyi hissediyorum ya. Ya olsun ben hesabı ödediğimde ya benim hoşuma gidiyor falan diyorsunuz. Böyle bir inancınız var. Artık bu ekonomide <laughs> böyle bilmiyorum o var mı da. Hani diyelim ki şimdi örnek veriyorum. Örnek üzerinden. Ve sonra şöyle oluyor. Bir gün bir gün bir bakıyorsunuz işte kredi kartınızın limiti dolmuş, cüzdanınızı evde unutmuşsunuz, bir şey olmuş falan. O sırada yani yirmi sefer hesabını ödediğiniz arkadaşınız hesabı ödemek zorunda kalıyor. İki gün sonra dönüyor size diyor ki canım diyor Tülay'cığım diyor borcun var bana hani şu günkü yemekten diyor hani <laughs> nasıl yani diyorsunuz. Ya ben hani ve o sırada işte böyle bir kandırın nasıl ya yirmi seferdir ödüyorum ya bir kere cüzdanım evde kaldı bir kere kartım çekmedi diye yani sen benden ya da böyle hani belki istemez de o kadar şey yapmaz da belki de hani şöyle de olabiliyor bazen ee, hep o hesabı ödüyormuş gibi de bir tribe de girebilir. Canınız buna çok sıkılır. Şimdi böyle bir durumda böyle bir şey yaşarsanız bunun tabii ki bir sebebi var. Ee, ve bu çocukluk zamanlarımızdaki sebeplerle e, aynı. E, Terapi Odası Konuları kitabımda elinizde varsa kitap e, şundan bahsettim. E, Gizli bedeller ve e, döngüler, gizli kazançlar. Bundan bahsettiğim bir bölüm var. Gizli kazançlarla ilgili burada da arama kısmına yazın. Link, ek, link ekleyemeyeceğim büyük ihtimalle. Gizli kazanımlarla ilgili videoları da sakince yavaş yavaş lütfen izleyin. Ben e, bunu arkadaşımın hesabını ödüyorsam aslında ben buradan, şimdi biz hiçbirimiz inanın şey değiliz. Hiçbirimiz, bu videoyu izleyen hiç kimse saf değil, enayi değil ve kullanılabilir değil. Anlatabiliyor muyum? Orada beni kullandılar, beni kullandılardan öte siz kendi içinizdeki değersizlik, illa budur demiyorum, hani böyleyse böyledir demiyorum ama bir ihtimal diyorum. Siz hesabı ödeyerek onun aslında arkadaşlığına ve dostluğuna, doğru kelimeleri bulayım, Yani şöyle o kadar değersiz hissediyorsunuzdur ki kendinizi, siz hesabı ödemezseniz sizle dışarıda buluşmayacaklarını, kahve içmeyeceklerini düşünüyorsunuzdur. O yüzden ödüyorsunuzdur. Ya da dışarıda değil de evde mesela işte. Çünkü diyorsunuzdur ki kim gelme, kimse gelmez, benim kapımı çalmaz. O yüzden böyle böyle yapayım. Sonra biz, on, siz onların evine gidersiniz, bakarsınız hiçbir şey yapmamışlar. Burada kör noktalarımızı, kör noktalarla da ilgili iki tane video var. Bir, iki, üç bilmiyorum, bir tane de olabilir, hatırlamıyorum. Kör nokta, yani arama kısmına tülaykök kör nokta yazmanız yeterli. Bizim bir zaafımız vardır. Bizim bir duygusal ihtiyacımız vardır. Önemli olmaya, değerli olmaya, görülmeye, sevgiye, dostluğa ve bunu hak ettiğimize inanmıyoruzdur. Bunun için bir şey vermemiz gerektiğini düşünüyoruzdur. Yani biz e, verirken aslında kullanılı, kullanılıyorum diyorsam ve artık yetişkin bir insansam ve sürekli kullanıldığımı düşünüyorsam orada benim bir kazancım vardır. O kullanılıyorum bir şema olarak devam ediyor ama orada benim mutlak surette arkadaşlar, yani muhakkak aldığınız bir e, duygusal e, haz, bir tatmin, bir şey olması lazım orada. Yoksa yani mümkün değil, mümkün değil, yani mümkün değil. E, orada bir sorun bakalım kendinize. Ya evet, ben bunu böyle olduğunu bile bile bu ilişkiyi sürdürüyorum. Benim burada farkına varmadığım ama içimde bir noktada ya bir şey denk gelmesi lazım arkadaşlar. Muhakkak denk geliyordur. Onun üzerine biraz tefekkür, biraz düşünelim. Biraz düşünelim dediğimde ya da bununla ilgilenelim dediğimde de arkadaşlar böyle çok yoğun, böyle kafanız çok karışık, zor bir dönemden geçiyorsunuz falan. Öyle dönemlerde değil. Buna zaman ayırmak lazım. Buna biraz zaman ayırmak, düşünmek için, üzerine düşünmek için. Üzerine düşünmezsek çünkü olmaz. Yani kendimizin de bu konuda böyle bir e, düşünme saatlerine ihtiyacımız var. Yani e, oradaki e, kör noktalarımızı fark etmek. Şimdi bu kör nokta meselesini ayrı bir video olarak yapacaktım ama hani aynı kandırılmayla ilgili serinin. Şunu söyleyeyim, bitireyim isterseniz. yirmi dakikayı geçmeyeceğim dedim. E, küçük bir çocukken e, belki emeğiniz, belki zamanınız, enerjiniz, bir şeyiniz, iş gücünüz, on beş yaşında işe girdiniz, maaşınızı babanıza verdiniz. İşte her ne yaşadıysanız bilemiyorum, sizin hikayenizde. Aldığınız ağır sorumluluklar, yükler. Şimdi o zaman başka seçeneğiniz yoktu. Başka seçeneğiniz yoktu. O zaman zaten yani son nokta anne baba, hani kimse olmasa o var ve orada da eğer e, istismar varsa gidebileceğiniz devlet kurumlarından başka bir yer yok zaten. Ya sokaklar ya da e, devletin e, çocukları koruduğu kurumlar dışında zaten gidecek bir yeriniz yok. Ve orada o, ona e, Yani bu e, istismarlar dediğim gibi çok büyük bir istismar da olabilir. Sadece annenizin surat asması, yüzünün düşmesi gibi e, basit bir şey de olabilir. Ama o anne surat astığında ya da o ağır kelimeyi kullandığında siz orada e, hayır deme hakkınız e, hiç yoktur. Yani hiç hayır diyemezsiniz. Yani hayır demek diye bir şey, yani hayır diye bir şey söz konusu olamaz. Düşünmezsiniz bile. Hatta yetişkin bir insan olduğunuzda bile, bakın burası çok önemli. İnşallah buraya kadar gelmişsinizdir. Kaçıncı dakika? on sekiz. Yetişkin bir insan olduğunuzda bile biri sizden bir şey istediğinde hayır kelimesi bir seçenek değildir ve ya biliyor şu an çok yoğun olduğumu ve biliyor şu an sınavım olduğunu, nasıl bana gel der filan. <laughs> Yani halbuki çok rahat şey diyebilirsiniz. Ya müsait değilim, şu an olmaz diyebilecekken biz e, onun birinin bizden istediği, bir arkadaşımızın, eşimizin, çocuğumuzun bizden istediği şeyi yapamayacağımız için öfkeleniriz. Çünkü hani hayır, aa hayır diyebiliyor muyum? Yani ya evet, hayır, hayır da bir seçenek ama biz onu ya şu an gelemem, müsait değilim, ya sonra konuşalım gibi. Çünkü neden korkuyoruz? Ya nasıl derim ki ben bunu? Ya şimdi küser. Şimdi küser. Ya surat asar, uğraşamam. Küser, darılır ve insanlar bizi surat asarak, sitem ederek, küserek, suçlayarak parmaklarında döndürürler. Ben de seni dost sanmıştım. Valla ben de seni, e, ben de seni gelir, ben de sana güvenmiştim. İşte ya da trip yapar, surat asar ve siz e, evet eskiden o evde, içine doğduğunuz evde annenizin surat asması, babanızın sesini yükseltmesi bir çocuk için ölümcül korkutucu bir şey. Ama şu an eşiniz surat asıyor. E, yani asıyor, asabilir. Yani yapacak bir şey yok. Siz yolunuza devam edeceksiniz. Arkadaşınız sitem ediyor. Hayırsız, şöyle böyle, gelmedin, gitmedin. Oluyor mu öyle? Hayır diyemediğiniz için sinir oluyor musunuz? Ya nasıl ister? Biliyor sınavım olduğunu, biliyor işim olduğunu, biliyor şu an bebeğim olduğunu ve hala daha bana diyor ki deyip e hayır. Hayır demek de bir seçenek. Ve yine bir önceki konuya bağlarsak arkadaşlar vallahi şu anda bildiğiniz saç örgü yapıyoruz. Gerçekten çok güzel bir saç örgüsü çıkartıyoruz. Onu oradan, onu oradan ve güzel güzel düzgün düzgün duruyor. Yine e, ortalarda konuştuğumuz konuya bağlarsak bu hayırı ilk öğrendiğimizde, sınırları ilk fark ettiğimizde iki yaşında bir çocuk gibi olur olmadık şeye hayır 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 da dediğimiz bir dönem olacak. Biraz yalnızlaşacağız, fazla abartacağız. Yeni öğrendiğimiz hani iki yaşında bir çocuk da kendisinin farkına varır ve e, dondurma ister misin? Hayır. Ona bile hani hayır der yani hayır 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 dönemi vardır böyle bir iki yaş. Öyle olabilir ama dengeyi bulacağız. E, ve hayatın kandırılmak konusundaki ilk videoda da söylemiştim. Birinci olarak öğrenmemiz gereken şey biz diğer insanlarla işbirliği yapmak zorundayız. Hayatla büyümek, ilerlemek istiyorsak. İnsanın doğası insandır. Şairin dediği gibi insanın acısını insan alır. İnsandan koptum, doğada falan öyle bir şey yok. Biz doğa, bizim doğa çok önemli ama birincil doğamız diğer insanlar. Hayatımızı ileri taşımak için diğer insanlarla, yani diğer insanlar Hepsi, e, hepsi düşman değil, hepsi yok edilmesi gereken insanlar değil, hepsi püskürtülmesi gereken varlıklar, hepsi ilişki kesilmesi gereken insanlar değil. Uzlaşmanın yolları var. Ama ben haklıyım. Haklı olduğumuz durumlarda da uzlaşmanın yolları var. Var yani, var. Çünkü e, onunla küs, bundan küs, ona sınır, buna kırmızı çizgi, her yer kırmızı çizgi. E, kırmızı çizgilerle de ilgili bir e, videomuz var. Yani her yer... Sonra diyorsunuz ki e sonra öz şefkat. E, ama şefkati tamam, ben kendime karşı şefkatliyim, kendimi fark ettim ama birisinin, e, bir komşumun kapıyı çalıp e, bana hastayım de çorba getirim dediğinde, birisi saçımı okşadığında ya da beni hani birisinden gördüğüm şefkat ya da sevdiğim bir insanın, şefkat gösterdiğim insanın bana şefkat göstermesinin yerini tutmaz. Her şeyi kendimize, evet kendimize vermek önemli ama her şeyi kendimize veremeyiz. Yani insan ilişkilerini öğrenmek zorundayız. İçe bak, içe bak, içe bak. Sadece içe bakmaktan, yani içe kesinlikle, yani bu, bunu anlatıyorum. Diyeceksin ki sen kendinle ters düşmüyor musun? Hayır. Evet, içe bakış, insanın kendisini tanıması, kendinin farkına varması, ben de varım demesi, e, harekete geçmesi, kendisiyle ilgilenmeye başlaması çok önemli. Ama bu yeterli bir şey değil. Çünkü diğer insanlarla, bırakın hani duygusal olarak, bir önceki videoda da söylemiştim. Dışarıdan yemek söylüyorsunuz ya, orada bile aslında bir ilişkiye giriyor. Diyorsunuz ki hiç tele, yemeği bile telefonla söylüyorum. Yine bir orada bir ilişki var. Yemeğinizi biri yapıyor sizin. Yani ve o yemeği yapan kişiyle siz muhatap olun ya da olmayın, e, hayatınızın o kısmını onun insafına koyuyorsunuz. Bilmiyorsun, belki tükürdü köfteye. Bilmiyorum yani orada ne yaptı. Belki e, arada e, kulağını kaşıdı, devam etti. Elini yıkadı, yıkamadı, bilmiyorum. Onun vicdanına bırakıyorum o kısmı. Anlatabiliyor muyum? Yani hayatımızın bazı bölümleri hayat devam ettiği sürece mutlak surette başka insanların vicdanına kalıyor kıymetli arkadaşlarım. Yani hayatımızın bir kısmını emanet ediyoruz. Hayatımızla ilgili bir kısmı diğerine emanet etmeden zaten bir ilişki de olmuyor. O yüzden de bütün ilişkilerin doğasında karşılıklı bağımlılık var zaten. Bütün ilişkiler böyle diye konuşmuştuk. O zaman neydi? Bizler burada e, gizli kazançlarımızı e, fark edeceğiz. Gizli kazançlarımızı o hani alma verme noktasında e, ha sorunun başlık attığım soru ya da net bir cümleyle, hani bir cümle isterseniz şunu söyleyebilirim. Karşınızdaki kişinin sizi kullanmaya mı, yani niyetini bilemezsiniz. Belki kullanmaya çalışıyordur, belki gerçekten ihtiyacı vardır. Zaten iyilik de başlangıçta bize iyi gelen şeydir diye bunu konuşmuştuk. Size iyi gelmeyen şey iyi falan değildir. Siz de bir şey içinizden geliyorsa, hissediyorsanız yaparsınız. Ama e, kıymetini bilir ama bilmez. Siz iyilik yapma hazzından vermenin, çünkü dünyada en güzel şey bizim insanlara, doğaya, varlığa bir şey vermemiz, yani bir katkı sağlamak, bir faydamızın dokunması. Arkadaşlar faydasız hiçbir faydam yok. Çünkü sınırlarımı koruyorum ama hiç kimseye faydam yok. Hiç kimseye faydamız yoksa mutlu olamayız.
Bu kendini, ha bakın e, o zaman bu kafanızda diyor, o zaman kendim, evet bu soru işaretleri, bu kafa karışıklığı çok normal. Geçecek. Geçecek. Bunlar olacak ve acele etmeyin lütfen, biliyorum ama bir videoda bir şey de falan çözülmez. Zaman ayıracaksınız. E, abone olun ya da olmayın fark etmez. İzleyin. Defterinizi alın. E, Mavi Oda'daki ya da diğer üstündeki eğitimlere katılın. Yani lütfen ayrıca kendinizle madem ilgilenmeye başladınız. E, yoruldum biraz. Güzel bir şey yaptınız. Çok iyi yapıyorsunuz. E, bu önemli, değerli bir şey. Biz varız, yer kaplıyoruz. Bir de ben varım. Ama bazen en haklı ve mağdur insanların zorbaya dönüştüğünü de, yani en çok kızdığınız şeye de dönüşebilirsiniz. Merhametinizi kaybedebilirsiniz. İçinizdeki sevgiyi, yani iyilik, yani yaşadığınız, uğradığınız suistimallerin, yaşadığınız kötü tecrübelerin sizi iyilik yapma hazzından mahrum bırakmasına izin vermeyin. Çünkü kalbiniz kapalıysa, içinizde sevgi yoksa, her şeyden şüphe ediyorsanız, tekrar söylüyorum, kandırılabilirsiniz. Yani çünkü temel olarak evet, yani kandırılabilirsiniz ama çocukluktaki sıkıntı şu. Çocuklukta zaten inanıyorsunuz, yani kandırıldığınızı düşünmüyorsunuz ve oradaki onun travma edici etkisi sürekliliğinden kaynaklanıyor. Yıllar boyu sürüyor, aylar boyu sürüyor, yıllar boyu sürüyor çoğu zaman. On yıllar boyu sürüyor. Ama şimdi yani biri size, yani biri size ne denir? Ee, işte kelek mi yaptı, kazık mı attı, işte her, her ne diyorsunuz. Ya bir kere yapar. Yani bunu bir kere yapabilir. İkinci kere yapıyorsa kendinize dönüp bakacaksınız. Ben buna niye izin veriyorum? Benim hangi durum? Belki size iyi hissettiriyor, belki yalakalık yapıyor. Orada bir şey, bir ruhunuzda bir zayıf nokta var, bir kör nokta var. Bir daha söylüyorum. Kör noktalarımızı fark ettiğimizde daha bilinçli oluruz. Yani evet ya. Mesela bir annenin, bakın bir kör noktalar, iki zayıf noktalar. İkisini de fark etmemiz lazım. Zayıf noktalar. Mesela çocuğunuzla ilgili, mesela bir anne için çocuğu bir zayıf noktadır. Ve şöyle bir telefon gelse, merhaba ben e, şu bilmem ne ilköğretim okulundan müdür yardımcısı dediği anda şimdi ve direkt inanır. Hiç sorgulamaz. E, o telefon eden kişi okulun adını yanlış söylemiştir, öyle bir müdür yardımcısı yoktur. Hiçbirini düşünmez. Belki de orada kapının önündeki hırsız bekliyordur. Sadece kadını evden çıkartacaktır ve eve girecektir. Tek derdi budur mesela, takip etmiştir. Sizi çok rahat evden çıkartabilirler. Ya da hani bu telefon dolandırıcılığında hani yine de konuşmuştuk ya, hani bu e, siz şu terör örgütü. İnsanların zayıf noktaları var. Korktuğumuz şeyler var. Biz bir terör örgütü üyesi olup e, Allah korusun ya, ya böyle bir şeyse başımıza gelirse diye o kadar e, korkuyoruz ki o noktadan sonra zaten e, mantıklı düşünmeyi e, bırakıyoruz. E, Orada da hemen iki tane derin nefes alıp sakin olup bir dakika bir dakika kim dediniz, hangi okul, pardon hangi karakol, hangi karakoldan arıyorum dediniz, pardon bir saniye deyip e, hani can havliyle böyle arkadaşlar dünyanın bu can havli meselesi böyle her şeye can havli, her şeye kırmızı çizgi, her şeye böyle bir acele olduğunda yorulma, tükenme de kaçınılmaz oluyor. Ee, neydi videomuzun başlığı? Böyle de bir soru vardı da başladı, oradan şey yaptım. Yardım mı istiyor yoksa kullanmaya mı çalışıyor? Ne zaman yardım ricası, ne zaman kullanılma nasılanlarım diye. Umarım bu sorunun cevabı burada size ulaşmıştır. Yani anlayamazsanız da önemli değil. Yetişkin bir insansınız. Siz izin vermezseniz kimse sizi kullanamaz. Biri sizi hala bu yaşınızda aylarca yıllarca kullanılıyor, kullanıyorsa da dönüp bakın, sizin ondan aldığınız mutlaka bir şey vardır. Mutlaka bir şey vardır. O şey ne olduğunu anlamak ve bulmak için de tekrardan söylüyorum, sınırlar eğitimi videosunu lütfen izleyin. Kör noktalarla ilgili e, videoyu izleyin. Bir tane daha bir şey söylemiştim ortalarda bir yerde, onu da <laughs> izleyin. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.